Şimdi huzurunuzda modern komikler bel ağrıları. Ali Rıza arkadaş, gel bakayım yanıma. Bu iş böyle yürümez arkadaş. Sen kendin böyle dört beş tane kızla dolaşıyorsun, biz böyle armut gibi tek başımıza kalıyoruz. Şu zımparalı bana da öğret. Birkaç tane kız da ben de bulayım lan.
Ay sen zamparalığı öğrenmek mi istiyorsun?
Çok istiyorum vallahi billahi, sana bakıyorum gıpta ediyorum lan.
Peki ben sana öğreteceğim.
Lan sen de şeytan tüyü mü vardır, ne vardır? Kızlar hep senin peşinde. Vallahi billahi deli oluyorum sana. Lan öğret, zor mu lan bu iş zamparalık, çok mu zor lan?
Bak öğreteceğim. Şimdi dinle beni. İstiklal Caddesi'nde gidiyorsun.
He.
Önünde çok güzel bir kız var. Kıza kendini fark ettireceksin.
Kız gidiyor. Kıza kendimi fark ettireceğim.
Fark ettirmek için ne yaparsın?
Ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Mesela öksüreceksin, değil mi? Öksürürsün, kızın dikkatini çekersin.
Ha, kız önde gidiyor, ben arkasından gidiyorum. Ösküreceğim ki kız beni görsün.
Görsün tabii.
Kız beni görsün, ösküreceğim ve kızı araklayacağım. Anladım dediğini. Bak şimdi öskürüyorum.
Öyle değil be, öyle değil be. Ne yaptım ben?
Ne oldu lan?
Az kaldı Ceylan'ım, sabret. Sürüye bir daha dönmeyeceğiz. Ben inanmışım şu Ankara bize kısmet getirecek. Ben inanmışım çocuğumuz olacak, işimiz olacak. Öyle mi Berivan? Sen de inanmışım de. Derdimizin tükeneceğini söyle. Beni bir başıma bırakma, ne olur söyle. Güzel olacak de, inanmışım de. Ağlama, bana inandığını söyle. Berivan. Berivan. Berivan! Berivan!
Hele luri, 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 bervani, luri, luri, hele luri, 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 bervani, luri, luri, hele luri, luri, bervani.
Zararımızın altından nasıl çıkarız? Ele güne ne deriz? Ben şaşırmışım.
Bu iş bitti artık Hamo ağa. Boşuna söylenme. Sen malları teslim al.
Oldu. Hayvanlar muameleye, oradan da kantara. Hadi bakalım, hadi çabuk olun.
Berivan öldü.
Ölüsünü ne yapacağız?
Para lazım. Berivan'ı memlekete götüreceğim.
O uğursuzun dirisinden ne hayır gördük ki ölüsünden görelim. Ne işi var memlekette? Zaten batmışız. Bir de onun için dünyanın parasını boş yere dökemeyiz.
Berivan'ı götüreceğim.
Başımıza gelen bütün felaketlerin sebebi odur. Öldü kurtulduk. Gelmeseydi. Hem koyunları öldürdü, hem çocuklarını öldürdü. Şimdi de kendisi öldü. Çekelim Halilanlara bir telgraf, gelip alsınlar ölülerini. Diriyken gelinimiz de hadi. Ölüsü de gelinimiz değil ya.
Sen bir insan değilsin. Sen bir delisin. Sen bunamış bir ihtiyarsın.
Bana karşı mı gelirsin?
Evet, karşı geliyorum. Onun ölümünden hepimiz suçluyuz. Başta sen. Senin gibi bir adam benim babam değildir.
Ben bir Veysikan'ım, bana karşı gelinmez. Benimle böyle konuşamazsın.
Ne alıyorsunuz lan? Birbirinizi mi yiyeceksiniz? Ölmüşse bir karı ölmüş. Ne olur yani? Binlerce insan ölüyor. Birisi daha gebersin.
Zavallı Berivan. Ne yapacaksınız şimdi ama dayı?
Halilanlara telgraf çekeceğim. Gelip bacınızla konuşun diyeceğim.
Konuşsunlar diye mi?
Konuşmak istiyorlardı, gelip konuşsunlar. Ben bu uğursuzu sırtımda taşıyamam memlekete. Çünkü bu bir Halilandır. Veysikanlara uğursuzluk getirmiştir. Ben götürmem. Bu yoklukta hoca parası, tabut parası, ilaçlama parası, yol parası veremem.
Ben bir ölüyü tutamam burada. İnşaat sahiplerine ne derim ben?
Bugün çekerim telgrafı, iki güne kadar gelirler.
Kokar iki günde.
Koksun. Halilanlar hep kokar zaten. Onların ölüleri de dirileri de hep kokar.
Tutamam burada. Polise söylerim, sokağa atarlar.
Nereye atarlarsa atsınlar. İsterlerse çöplüğe atsınlar.
Ölünüzü götürün buradan. Ölünüzü götürün. Burada ölü istemem ben. Birlik yaptıksa kötü mü oldu yani? Götürün şu ölüyü buradan.
Dur herif! Dur!
Götürün.
Dur! Dur delirdin mi? Ölü sürüklenir mi?
Acele gelin. Bacınız Berivan'la konuşun. Ağır hastadır. İmza Amo Veysikan. Sağ olasın.
Silo! Silo! Silo'yu gördünüz. Silo! Silo'yu gördünüz. Silo! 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 Silo!
Çok zamanlar çektim kahrı zindanı, bize de meskan.